Merhaba Yazgi Mutfağı izleyenleri, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Yeni bir tarifle yine karşınızdayız. Bugün sizinle çok güzel bir triliçe yapacağız. Triliçe için gerekli olan malzemelerimiz: öncelikle beş tane yumurtamız var. beş tane yumurtamızla birlikte keki için, bunu pandispanyası için bir buçuk çay bardağı şeker ve bir buçuk su bardağı, e, su bardağı elenmiş unla birlikte bir kabartma tozu ve iki şekerli vanilinle kekini hazırlayacağız. Diğer bir e, malzememiz de sütlü sosumuz için üç buçuk su bardağı süt, bir paket krema, üç yemek kaşığı şekerle birlikte sütlü sosumuzu hazırlayacağız. Karameli için ise bir su bardağı şekeri e, tencerede karamelize edip üzerine bir yemek kaşığı tereyağı koyup daha sonra bir paket krema ilave edeceğiz. Tercihe bağlı olarak da ben üzerine bir paketten krem şanti yapacağım. Bunun için de bir su bardağına yakın soğuk sütle krem şanti tozunu çırpacağız. Haydi yapımına başlayalım. Yumurtalarımı kabıma kırdım. Üzerine bir buçuk çay bardağı şeker ilave edeceğim. Yumurtalarımla şekerimi güzelce çırpacağım. Yumurtamla şekerimi iyice yaklaşık bir yedi sekiz dakika mikserle karıştırıyorum. Koyu bir kıvam alması için, böyle beyazlamaya yakın olması için. Triliçede normalde yumurtanın akıyla sarısı ayrı ayrı çırpılıyor ama biz bu tarifimizde ikisini birlikte çırpıyoruz ama uzun süre çırpmamız gerekiyor. Şimdi e, kabartma tozunu ve ununu ilave edeceğim. Bir buçuk su bardağı unum vardı. Onu eleğime alıyorum. Üzerine bir paket kabartma tozumu, iki paket şekerli vanilinimi eliyorum sonra. Eledikten sonra mikserin düşük seviyesiyle ya da şöyle spatula ile söndürmeden unu karıştıracağım. Yumurtamı kabartısını hiç söndürmeden unumu ve kabartma tozumu yedirdim. Şimdi tepsimi bir borcam dikdörtgen şeklinde yağladım, hafif unladım. Tepsimin içerisine bu karışımımı ilave ediyorum. Harcımızı tepsimize döktükten sonra şöyle sallıyoruz. Şöyle içindeki hava kabarcıklarının gitmesi için. yüz yetmiş derecelik fırında önceden ısıtmıyoruz. Hemen tepsimizi koyarken çalıştıracağız fırınımızı. Kızarıncaya kadar pişireceğiz.
Karamelini yapmak için şimdi çelik tencere kullanıyorum. Çelik tencerenin içerisine bir su bardağı toz şekerini, e, ocağımın harareti orta hararette ve buna kaşık sürmeyeceğim. Sadece elimle şöyle arada bir karıştıracağım. Şekerim tamamen eridi. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı tereyağı atıyorum. Hızlıca güzelce karıştırıyorum. Tereyağım erir erimez de bir paket, yani iki yüz mililitre krema ilave edeceğim. Yine hızlıca triliçemin karamelini yaptım. Şimdi krem şantisini yapacağız. Krem şanti için soğuk sütümüz var. Bir su bardağından bir parmak eksik bir pakette krem şanti var. Normalde kutularda iki paket oluyor. Ben bir paketini kullanıyorum burada. Bu şekilde sütümü ve krem şanti tozumu kabarana kadar çırpacağım. Krem şantimi oluşturdum. Şimdi bunu streçleyip dolaba kaldıracağım. Kekimizin pişip pişmediğini bu şekilde kürdan testimizde anlayabiliriz. Pandispanyamız pişmiş. Şimdi fırından çıkartacağım. Soğumaya bırakacağım. Sütlü harcımızı hazırlamak için üç yemek kaşığı dolu dolu şekerim var. Üzerine üç buçuk su bardağı süt ilave edeceğim. Şöyle şekerini biraz çözdürene kadar karıştırıyorum. Daha sonra bir paket, yani iki yüz mililitre kremamı. Triliçe üç süt anlamına geliyor. Ee, Balkan tatlısı üç süt, burada inek sütü, keçi sütü ve manda sütü. Ama biz e, evlerimizde manda sütünü ve keçi sütünü her zaman bulamayacağımız için bu işlemi kremayla görmeye çalışıyoruz. Hepsinin yağ oranı farklı olduğu için e, o yüzden triliçede Balkanlarda keçi sütü, inek sütü ve manda sütü kullanılıyormuş. Kekimiz tamamen soğudu. E, sütlü sosumuz vardı. Şeker, süt ve kremadan oluşan. Şimdi güzelce her yerine gelecek şekilde bu soğuk olarak sütlü sosumu üzerine gezdiriyorum.
Triliçe bol sütlü bir tatlı. O yüzden şimdi bu sütlü sosunu gezdirdikten sonra en az iki saat dolapta bekleteceğim. Şöyle kürdanla deldiğimiz zaman ya da çatalla sütlü sosumuzu daha güzel ve kolay çekecektir. Tatlımız üç saattir dolapta bekliyor. Krem şantimizi şimdi süreceğiz üzerine. Krem şantiyi sürerken dikkatli olacağız. Şöyle çektirerek krem şantimizi her yere düzgün bir şekilde. Daha önce de söylemiştim. Krem şanti kullanmayabilirsiniz. Bizim evde krem şanti sevildiği için ben bir paketten yaptım. Ya da siz çok seviyorsanız iki paketten de üstüne tabaka olacak şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde düzgünce yaydırıyoruz. Krem şantimizi güzelce yaydırdık, düzelttik. Krem şantimizin bu şekilde katı bir kıvamda olması için sütümüzün biraz soğukluğunun iyi olması lazım. Yani sıcak sütle değil de buzdolabında beklemiş, hatta buzluğunda bir beş dakika beklemiş sütle yaparsanız daha iyi oluyor. Şimdi bunun üzerine karamelini döküyoruz. Karamelimiz de çok güzel oldu. Şöyle kıvamı. Başka tatlılarda ya da dondurmalarda da kullanabilirsiniz. Şimdi üzerine yaydırıyoruz. Tatlımı dolapta dinlendirdim. Şimdi önce krem şantisini koydum. Dolapta dinlendirmedim. Acele ettim. Ee, üzerine karamelini öyle koydum. Koyarken krem şantiye yer etti. Şimdi ikinci bir şey olarak da sıkma torbanız varsa veya bu şekilde benim gibi bir poşete çok az bir miktar krem şanti koyup üzerine süsleme yapabilirsiniz. Şeritler yapıyoruz krem şanti ile. Bir tane kürdan yardımıyla da şu şekilde şekil verebiliriz. Kürdanımızı aşağıya doğru çektirerek süsleme amaçlı olarak. Triliçemiz yemeğe hazır. Servis tabağına aldık. İnşallah sizler de yapıp beğenirsiniz tatlımızı. Beğenilerinizi atmayı unutmayın. Yazgi Mutfağı'na abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.